Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hesap tanıtımı yapacağım S422'de. Savaşçıyım zaten. Savaşçı için. Çantaya giriyoruz arkadaşlar. Burada ışık miğferi artı 47. Artı 49 ışık zırhı. Artı 76 akşam dizliği. Artı 66 ışık çizmesi. Artı 88 ışık bridger. Ve akşam kılıcı artı 48 var arkadaşlar. Ne yapacağız? Şu zaten 240 seviyede giriyor. Tek tıklayıp tıklayacağım arkadaşlar. Şunları yutmam lazım. Biraz seviye yükseltelim. Yutmaya başlayalım. Onayla dedik. Biraz hasarımız artsın. Ondan sonra sunucu açılışı, şenliği filan fistan onlar var. Ondan sonra size şöyle göstereyim arkadaşlar. Çantaya girdik zaten. Karakteri açalım. Karakterde derece olarak zaten 5. derecedeyim, savaşçı 2. Ondan sonra yükseltemiyoruz zaten. Döküm kulesi dökümüm lazım. Süs olarak arkadaşlar bu var. Gece hayali var. Ondan sonra bir de bir şey daha var. Hayat var. Şafak mucizesi var. Ama en iyisi şimdiki giydiğim. En iyisi şimdiki giydiğim. Ondan sonra silah olarak zaten bir süsümüz yok şimdilik. Bir şafak mucizesi var. Bunu da yükseltmek lazım biraz. Ondan sonra kanat olarak zaten kanatımız burada. Kanatımızı yükseltemiyoruz şu an. Ondan sonra arkadaşlar şöyle açalım. Ondan sonra binek hayvanı olarak göstereyim şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Şeklini falan değiştiremiyoruz zaten. Hemen hızlı yükselt diyelim, biraz yükseltelim. Sonra efendim söyleyeyim, binek olarak atımız var zaten şu şekilde. Zaten kaç seviyeyiz? Otoyu kapatalım bir. Zaten kaç seviyeyiz? 220 seviyeyiz arkadaşlar. Yani AFK olarak güzel kasılacak yer burası arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani çok güzel kasılır burada. Ondan sonra ya öyle işte, güzel bir hesap arkadaşlar. Hesabı daha da yükseltmeye için çabalıyorum. Eğer isterseniz beraber oynarız S422'de, yorumlarda belirtirseniz. Lonca da kurmayı düşünüyorum hatta. Evet arkadaşlar, hesap tanıtımımız bu kadardı. Cin dökümü vesaire, işte vuruş delici, ondan sonra efendim yaşam, vurma, anti kritik vesaire vesaire var. Karakter olarak da zaten gördüğünüz gibi bu şekilde hesap. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.